Neredeyse tüm dinlerde ve kültürlerde yer alan kurban, ilk çağlardan günümüze kadar kesintisiz devam eden en önemli ibadetlerden birisidir. Tarihinde kurban ritüeli olmayan kültür hemen hemen yoktur. Hazreti Adem'in oğulları olan Habil ve Kabil'in kurbanları, insanlık tarihinin en eski kurbanı olarak kabul edilir. Latince kökenli dillerde genellikle sacrifice terimiyle karşılanan kurban, adak olarak sunmak, hediye etmek ve İbranice'de yakınlaştıran şey anlamına gelmektedir. Ayrıca sacrifice köken olarak incelendiğinde Tanrı'ya sunularak bir nesneyi kutsal hale getirme anlamını taşımaktadır. Peki kurban bizi birbirimize yaklaştırırken aynı zamanda kutsal bir anlam içerebilir mi? Bu soruyu cevaplamak için zamanda biraz geriye gideceğiz. Biraz daha. Arkeolojik bulgular bize Antik Mısır'da kurban kültürünün olduğunu göstermektedir. Tarım toplumu olmaları sebebiyle Mısır'da kurban uygulamalarında bereket beklentisinin öne çıktığı görülmektedir. Eski Yunan'da da kurban geleneğinin önemli bir yere sahip olduğunu Antik Yunan efsanelerinde ve edebi metinlerde görmekteyiz. Tarihte bilinen kurban gelenekleri Eski İran, Babil, Asur ve Sümerler'de de görülmektedir. Kur'an'ın Saffat suresinde kurbanın hikayesi şöyle anlatılır. Hazreti İbrahim gördüğü bir rüya üzerine oğlunu Allah'a kurban etmek ister. Hazreti İbrahim'in bağlılığını göstermesiyle birlikte Allah İbrahim'e büyük bir koç gönderir ve o da oğlu yerine bunu kurban eder. Ancak Hazreti İbrahim'le birlikte bu konuda büyük bir kırılma noktası yaşanır. Hazreti İbrahim'e hac ibadetini yapmaları için insanları Beytullah'a davet etmesi ve yol göstermek, izinden gitmek, hediye etmek anlamlarına gelen hedi, kurbanını kesmesi emredilmiştir. Böylece erkek evladın yerine kurban olarak bir hayvan alır. Hazreti Muhammed, hicretin ikinci yılında Medine-i Münevvere'de Menaha semtindeki Musalla meydanında halka Kurban Bayramı namazını kıldırdıktan sonra iki adet koçtan birisini kendisi ve ailesi için, diğerini de ümmeti için kurban eder. Hazreti Muhammed, kurban kavramına yeni bir anlam vermiş, kurban vaktini insanların yakınlaşması, iyiliğin yaygınlaşması ve barışın tesisi için bir bayrama dönüştürmüştür. Özünde kendi rızasıyla fedakarlık yapma olan bir eylemin aynı zamanda kitlesel bir yardımlaşma hareketi ve kutlanması gereken bir bayrama dönüşmesi, bu değişimin açık bir göstergesidir. Kur'an'da bu bilinçli teslimiyet şöyle ifade edilir. Kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşacak olan gösterişten uzak amellerinizdir.